Çilek bacak görünümünden nasıl kurtulunur? Çilek bacak tabirini hiç duydunuz mu? Bacaklarınızda küçük siyah noktalara benzeyen koyu lekeler varsa bu duruma çilek bacak deniyor. Bir çileğin dışına benzeyen noktalı görünümden gelen çilek bacak söylemi son zamanlarda sık sık karşılaşan durumlardan ve onlardan kurtulmak hiç de zor değil. Gelin ilk olarak bu görüntünün neden olduğundan kısaca bahsedelim. 1. Tıraş. Özellikle uzun süre kullandığınız jiletleri kullanmak bu siyah noktaların oluşmasına sebep olur. Jiletin bıçakları köreldiği için tüylerinizi tam alamamanıza ve cildin tahriş olmasına sebep olur. Ayrıca jileti yanlış şekilde kullanmak kıl köklerinin batıklar oluşturmasına da neden olabilir. 2. Gözeneklerin tıkanması. Bacaklarınızda gözenekler bulunur ve bakteriler, ölü deriler, yağlanma gibi sebepler yüzünden bu gözenekler tıkanabilir. Tıkanmış gözenekler içindeki yağ havaya maruz kaldığında renk değiştirir ve siyahlaşır. 3. Folikülit. Bir enfeksiyon, yaralanma veya tahriş nedeniyle kıl köklerinin iltihaplanması durumuna folikülit denir. Ağda, tıraş, aşırı sıcak su ve kimyasallar sonucu ortaya çıkar. 4. Kuru cilt. Cildiniz kuruysa tahriş olma ihtimali de yüksektir. Özellikle tıraş sonrası bu tahriş durumu artarak siyah benekler oluşmasına sebep olur. Peki bu görünümden nasıl kurtulabilirsiniz? Bu videoda sizinle ilk kullanımdan itibaren oldukça etkili bir peeling tarifi paylaşıyoruz. Hadi hemen tarife geçelim. Bir kavanozun içerisine 5 tatlı kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı kahve, 5-6 damla limon suyu, 5 tatlı kaşığı zeytinyağı, dilerseniz Hindistan cevizi ya da bebek yağı da kullanabilirsiniz. Biz bebek yağı kullanmayı tercih ettik. 1 yemek kaşığı parabensiz ve silikonsuz duş jeli, 1 tatlı kaşığı tarçın ve 1 tatlı kaşığı zerdeçal tozu. Şimdi tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Bu karışımı banyo sırasında haftada 2 kere uygulayabilirsiniz. Eğer elinizde bu malzemelerin hepsi yoksa sadece şeker, kahve ve yağ olarak da karışımı hazırlayabilirsiniz. Oldukça etkili olacaktır. Biz diğer malzemeleri sadece çilek görünümünden kurtulmak için değil, aynı zamanda cildi nemlendirmek, temizlemek ve cilt tonunu eşitleyip lekelerden kurtulmak için de karışıma ekledik. Siz arzunuza göre tarifi hazırlayabilirsiniz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi, yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın.